Evet. Dönüm ve büküm noktası. Dönüm ve büküm noktasında bakacağımız şudur. İkinci türevi sıfır yapan x değeri x0 değerimizdir. Birinci türevi sıfır yapan değer ekstremum kritik noktaydı. İkinci türevini sıfır yapan değere dönüm ve büküm noktası diyoruz. Ancak ikinci türevi sıfır yapan değer tek katlı kök mü, çift katlı kök mü? Tablodaki gibi, eşitsizliklerdeki gibi yapacağız. Tek katlı mı, çift katlı mı diye bakacağız. Eğer tek katlı kök çıkıyorsa büküm, çift katlı kök çıkıyorsa büküm noktası değildir. Zaten büküm dediğimizde dönüm noktasıdır. Anlaşıldı mı?
Evet.
Örneğin bize bir denklem vermişler. Yapmam gereken ne? İkinci türevi sıfıra eşitlemek. Birinci türevi aldım. Birinci türevimiz 3x kare bölü 6 eksi 6x artı 2023x değil mi?
Hayır. 2023.
2023.
2023.
Sonra ikinci türevini aldım. İkinci türevini aldığım zaman
6x bölü 6.
6x bölü 6 eksi 6 yapmadı mı?
Hı hı.
Yani bu da x eksi 6 yapmadı mı?
Evet.
Ben şimdi ne yapacağım şimdi burada? İkinci türevi ne yapacaktım?
Sıfır eşit.
0 eşitleyeceğim. Yani x eksi 6'ya 0 eşitlediğim zaman x ne çıktı?
6. 6.
6. Peki o zaman bu 6 dönüm ve yani büküm noktası mıdır değil midir?
Evet öyledir.
<clears throat> 6'dan kaç tane buldum? 6 cevabını?
Bir.
1.
Bir.
Bir tane buldum. Peki bir tek mi çift sayı mı?
T.
Tek
Tek.
Tek. Yani tek katlı kök.
O zaman büküm noktası.
O zaman ne olur? Dönüm noktası olur. Dönüm noktasıdır.
Bir tane var.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Altı değil.
Bakın mesela şuraya baktığım zaman aynı şekilde birinci türevini aldım.
Devam.
Birinci türev x küp bölü 3.
1.
Burası 2x kare artı 4x artı 571 değil mi?
2x kare. 4x. Hı hı.
İkinci türevini aldığımda ise x kare eksi 4x artı 4 değil mi?
X kare. Hı hı.
İkinci türevi buldum. İkinci türevi ne yapacaktım?
Sıfır eşit.
0.
0 eşitleyeceğim. X kare eksi 4x artı 4 eşittir 0. Hemen çarpanlarını ayırdım.
Eksi 2.
2'ye 2. X eşittir 2. X eşittir yine 2.
2. Çift katlı.
Çift katlı.
2'den kaç tane buldum?
2.
2.
2 tane buldum. O zaman bu 2 nedir?
Çift katlı
Değildir.
Çift katlıdır.
büküm değildir.
Yani x0 eşittir 2 ise burada x0 eşittir 2'ye ne diyoruz? Çift katlı. Niye? 2 tane bulduğum için 2 çift.
Hı hı.
Çift katlı olduğu için
Dönüm noktası değildir.
dönüm noktası Değildir. Anlaşıldı mı buraya kadar? Yani dönüm ve büküm noktalarını bu şekilde bulacaksınız. Sadece yani formüle de bakacaksınız. İkinci türevi sıfır eşitleyip denklemleri bulun. Çarpanlar hep denklemleri bulacaksınız. Sıra geldi asimptotlara. Asimptot dediğimiz nedir? Asimptot grafiğin sonsuza gittiği yer demektir. Bakın burada grafik bu şekilde gittiği zaman ne yapıyor burada A noktasında? Hiçbir zaman A noktasına varamıyor. A'ya doğru yaklaştıkça sonsuza kadar çıkacak.
Hmm.
Anlaşıldı mı? Bu şekilde, bir de bu şekilde de yapabilirim. Bakın A noktası o zaman asimptot noktasıdır. Asimptot dediğimiz fonksiyonun sonsuza gittiği nokta demektir. Peki sonsuza gittiği nokta diyorsam sonsuzluk, biz ne yapıyorduk sonsuzlukta? Bir şeyin sonsuz olması için ne yapardık? Sonsuzun diğer ismi ne?
Bir. Yok.
Tanımsız.
Tanımsız.
Tanımsızlık için ne yapılır? Tanımsızlık için ne yapılırdı Aylin?
Ha, paydayı sıfır eşit.
Payda sıfıra eşitlenir.
Sıfıra.
Payda sıfır olduğu zaman tanımsız olurdu.
Hmm.
Eğer düşey asimptot diyorsan bu düşey, yani dikey bir şekilde olacak. Dikey bir şekildedir. Yani x a'ya giderken, x değerimiz a'ya giderken fonksiyon nereye gidecekmiş?
Sonsuz.
Sonsuza. Yapacağınız şu. Verilen denklemde paydayı sıfır eşitleyeceksiniz. Bir tek bunu yapacaksınız. Başka hiçbir şey yok. Hemen örneğini çözüyorum. Sorusunu çözüyorum. Fx eşittir 4x eksi 5 bölü 2x eksi 26 ise düşey asimptotu nedir? Düşey asimptotu nasıl bulunuyor? Bakın notta hemen yazmışım ki size.
Payda sıfıra eşit değil.
Düşey asimptot dedim. Hani sonucu sonsuza götürecek. Benim sonucumun sonsuz olabilmesi için paydamın sıfır olması lazım.
X eşittir 13.
13.
Yani 2x eksi 26'yı 0 eşitliyorum. X eşittir ne çıktı? 13. Bitti. Demek ki düşey asimptotum 13 değilmiş. X şurası 13 noktasıymış bu şekilde.
Hmm.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Yatay asimptot dediğimiz adı üstüne yatay, yani yatıyor. Yatmaktan aklınıza gelsin. Düşey asimptot da düşüyor. Düşmek nereden olur? Yukarıdan aşağı doğru olur. Bakın yukarıdan aşağı doğru olur düşmek. Yatayda yatıyor. Yatmak yani yere serilmek gibi düşünün yani. Aklınıza buradan gelsin. Yatay asimptotta da fonksiyonun tersinin paydası sıfıra eşitlenir. Çünkü bu sefer bakın az önce y sonsuza gidiyor. Yani sonucumuz sonsuza gidecekti. Bu sefer kim sonsuza gidiyor? X sonsuza gidiyor. X'in sonsuz olduğu yerde de x'i yalnız bırakmam gerekiyor. Hemen sorusunu yazıyorum.
Fx eşittir 4x eksi 5 bölü 2x eksi 26 ise yatay, yani yatay asimtot nedir?
3.
Şimdi aynı fonksiyon verdiğinde düşey asimtotu sorduğum zaman neydi? Paydayı sıfır yapan değere bakıyoruz. Ama aynı fonksiyonda bana yatay, yani düşey değil de yatayı sorarsa ne yapacağım?
Tersini alacağım.
Önce fonksiyon tersini alacağım.
26x eksi 5 bölü 2x eksi 4.
26x eksi 5 bölü 2x eksi 4.
Eksi 4.
Tersinin paydasını 0 eşitleyeceğim.
2x eksi 2.
Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Düşey asimtot, yatay asimtot. Bakın notlarda yazdım ben burada ne yapacaklarınızı. Peki. <clears throat> Hani buradaki eğik ve eğri asimtota gelelim. Eğik dediğim nedir? Eğri dediğim nedir? Gerçek hayattan düşünün. Mesela kalem, yani kaşık eğilmiş deyince ne oluyor orada?
Eğik deyince parabol gibi olacak.
Kaşı.
<coughs>
Değil mi?
Eğri demek parabol gibi. Yani S harfi gibi ya da parabol gibi bunlardır. Ama eğik dediğimiz nedir? Mesela bunu eğin dediğim zaman ne olur?
Ha, yan yana.
Şu şekilde yaparsınız. Yani şöyle bir şey yaptığım zaman buna eğik asimtot denir. Böyle yaptığım zaman buna eğri asimtot denir.
Hocam şimdi hani doğruysa doğru değilse demişsiniz ya, bu geometrideki doğru değil mi?
Burak sence burada ne diyor? Doğruysa doğru değilse. Doğru değil derken yanlıştan mı bahsediyor?
Hayır hocam.
Neyden bahsediyor?
Lan doğru değil. Yani doğru düzdür.
Heh, aynen öyle.
Bu doğru değilse.
Bakın buradaki doğru dediğim doğrusallıktan bahsediyor.
<laughs> Nasıl açıklıyor başka?
Yani düz bir denklemden, düz çizgiden bahsediyor. Eğer ki diyor Bx diyor doğrusal denklem çıkarsa, doğrusal fonksiyonu hatırlayın. Doğrusal çıkarsa eğiktir. Bakın doğrusal düz çizgi. Eğer doğru doğru çıkmazsa Bx'imiz eğri demektir. Tamam mıdır? Buradaki şeyimiz nasıl? <clears throat> Mesela grafik geliyor böyle. Şuradan şu şekilde gidiyor. Burada grafik ne yapmış? Şöyle gelmiş. Bunun çevresinde dolanmış böyle. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Var mı buraya kadar bir sıkıntı?
Hı.
Durduralım.
Motor.
Şimdi düşey asimtot, yatay asimtot, eğri ya da eğik asimtot. Bakın hangisi olduğunu daha bilmiyoruz. Bunları nasıl bulacağız? Şu sondan başa doğru gideceğim. Hepsinde aynı şeyleri bulacağız. Şimdi düşey asimtot için ne yapacaktım?
Payda sıfır yap.
Paydayı sıfır
Paydayı 0 eşitleyecektim. 13x artı 13 eşittir 0'dan x eşittir eksi 1.
1.
Bu nedir? Düşey asimptottur. Anlaşıldı mı buraya kadar?
Evet.
Şimdi düşey asimptotu bu şekilde buldum. Yatay asimtot için
Tersini
tersini. Peki bunun tersini alabiliyorsunuz. Şunların tersini alabiliyor musunuz?
Onları da çarpanlara mı ayıracağız?
Çarpanlardan mı?
Çarpanlara da ayrılmayabilir.
Polinom
Bakın yatay asimptotta da aslında olay şudur. İlk sonsuza giderken fonksiyonu yazıyorsunuz. 39x eksi 5 bölü 13x artı 13 dediğimizde sonsuza giderken şu x'lere bakıyorsunuz.
X'lerin paydası
Hani en küçük terimleri sallayın. En büyük baş katsayısı olan terimlere bakıyorsunuz. En büyük terimler şunlar değil mi sadece?
Evet.
Yani şöyle düşünüyorsunuz. Limit x sonsuza giderken 39x bölü 13x.
39 bölü.
Küçüklerin hepsini sallıyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Peki buranın cevabı ne çıkar?
3.
3.
3. Anlaşıldı mı? Ya da normal pratik yöntemimiz neydi? Eğer ki tersini rahatlıkla alabiliyorsak ne yapıyorduk?
Tersini alıp
Hemen tersini alıyorduk. Tersini alırsak ne yapar burası?
13x eksi 5
Eksi 13x.
Eksi 13x eksi 5 bölü
eksi 13. 13x eksi 39.
13x eksi
39.
39. Buradaki paydayı 0 eşitliyoruz.
3.
X eşit ne çıktı? 3. Anlaşıldı mı?
Evet.
Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Nida?
Ben türevini alırken takıldım aslında.
Türevini alırken. Türevini almadık hiçbir yerde.
İşte yani türevini alırken.
Limitini alırken. Yani limitini alırken anladım.
Aynen.
Limitini alırken her zaman küçük terimleri silersin. Sadece en büyük terimleri buraya yazarsın.
Tamam anladım.
En büyük terimi yazdığın zaman buranın cevabı ne çıkıyor ona bakarsın. Eğer sonuçta x'i bir şey çıksaydı x yerine de sonsuz yazacaktı. Bak oraya x'ler zaten gittiği için sonsuz işime yaramadı. Ya da tersini alırız, tersinden buluruz.
Orayı anladım da ben ya.
İkisinden de bulabiliriz. Hangisi işinize gelirse. Şimdi sıra geldi eğik ve eğri asimtot. Bakalım. Ne yapacaktık? Eğri ve eğik asimptotta payı paydaya polinom bölmesi, yani bakkal bölmesi yapacağız.
Böleceğiz.
39x eksi 5'i 13x artı 13'e bölersek 39x'in içinde 13x ne kadar var? Kaç defa var? 3.
39x artı 39 değil mi?
Artı 3. Hı hı.
Burada çıkarttığımızda şunlar gitti. Eksi dağıtım için eksi 39, eksi 5,
44.
eksi 44. Peki bana gereken yer neresi?
3.
Bana gereken yer neresiydi?
B.
Değil.
B.
Bx bölüm yani. Buradaki bölüm dediğimiz ne çıktı? 3. Peki bu doğru mu? Doğru değil mi?
Değil. Nokta bu.
Yok. Bx eşittir 3.
Doğru o zaman.
Doğru.
O zaman ne oldu? Bu doğru. Nasıl bir doğru? Nasıl bir doğrudur bu? B eşittir 3. Şu şekilde bir doğrudur.
Hı. Doğru.
Tamam mıdır? Yani aynı zamanda bu yatay asimtotu zaten.
Hı hı.
Anlaşıldı mı?
Hı.
Bu doğru olduğu için doğrusal.
Eğik.
Doğrusal olduğu için o zaman ne yapıyoruz buna? Eğik asimtot diyoruz. Aynı zamanda bu ne çıktı?
Yatay.
Yatay asimtot.
Yatay asimtot oldu. Bakın şu dikey, düşey dediğimiz dikey, yatay, eğik. Yani düşeyi yataya çevirmişiz, eğmişiz yani. Anladık mı burada?
Hı hı.
Sıra geldi bu kısma. Bu kısmı yapacak olursam aynı şekilde paydayı 0 eşitlediğimde x eşittir ne çıktı?
Düşeriz.
Hı.
Eksi 2.
Eksi 2. Bu ne oldu şimdi?
Düşeriz.
Düşey asimtot. Bunu bulduk. Bakın bir soru çözdük. Her birisi birer soru demek zaten. Sonra yatay asimtotu bulmak için ne yapacağım?
1.
Hatta şurada şey yapalım. Tamam, burası böyle bu şekilde kalsın. Yatay asimtotu bulmak için ne yapacağım?
Bilmem.
Limit x sonsuza giderken x küp eksi 6x artı 2 bölü x artı 2 değil mi?
Hı hı.
Evet.
Bakın şuradaki yaptığım gibi düşünün. Bu da eşittir. Limit x sonsuza giderken en büyük değer alın. X küp bölü x.
X.
Burada ne oldu? X küp bölü x nedir?
1. X kare. Ha, öyle mi?
X kare değil midir? X küp x'e bölün.
X kare kalır.
X kare yaptı.
Aynen.
X kare yerine ne yazacakmışım? Buradakiler direkt ne yazılır?
Sonsuz.
Sonsuz. Bu da eşit sonsuz.
Sonsuz. Sonsuz.
O zaman yatay asimtot neredeymiş?
Sonsuz.
Sonsuz.
Sonsuzda. Yani o zaman ne bulduk burada? Yatay asimtot. Asimtot yoktur. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Ceyda. Sonra x küpü x küp eksi 6x artı 2'yi X artı 2'ye bölüyorum. Böldüğümüzde ne yapıyorum? X küpün içerisinde x kaç defa var?
X kare.
X kare defa. X küp artı 2x kare. Çıkarttım. Gitti. Şurası eksi 2x kare eksi 6x artı 2. Eksi 2x'in içinde x kaç defa var?
Eksi 2 de, eksi 2 de, eksi 2x.
Eksi 2x defa var.
Eksi 2x defa var. Eksi 2x kare eksi 4x çıkarttım. Bunlar yine gitti. Ne oldu burası?
Eksi 2x.
Eksi 10x.
Eksi 2x artı 2 oldu.
Eksiyle çarpıyoruz.
Eksi şu eksi dağıtıyoruz.
Ha, eksiyle de çarp.
Evet, eksi çarpı.
Tamam.
Eksi 2x'in içinde x kaç defa var?
Eksi 2.
2.
Eksi 2 defa var. Tamam mıdır?
Hı hı.
Buraya kadar. Şurası nokta nokta D gider. Ha, yani bitti zaten burası. Orayı siz kendiniz tamamlarsınız. Ben Bx'e baktığım zaman Bx ne çıktı? X kare eksi 2x eksi
2.
2.
2. Peki bu doğrusal mı değil mi? Doğrusal düz demek. Ax artı B'ye doğrusal diyordum.
Doğrusal değil.
Doğrusal değil.
Eğri asimptot.
Peki doğrusal değilse neydi? Doğrusal değilse
Eğri.
Eğri
eğri asimptot. Anlaşıldı mı? Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Burada şöyle yapalım. Değiştireyim şu soruyu. X kare eksi 4 diyelim. En alttakinde bulunmuyor. Mesela buraya baktığımızda düşey asimptot ve yatay asimptot nedir? Bunları bulacağımızda düşey asimptot için ne yapıyorduk?
Paydayı sıfır.
Paydayı sıfır yapıyoruz.
Paydayı 0 yapıyoruz. X kare eksi 4'ü 0 eşitlersem x eşittir 2 ve x eşittir ne oldu?
Eksi 2.
Eksi 2.
Eksi 2. Demek ki iki tane düşey asimptotumuz varmış.
Hı hı.
Bunlar düşey asimptot. Yatay asimptot için ne yapıyorum? Tersini yine alamıyorum. Öyle değil mi? Tersini alamadığım için ne yapıyorum? Direkt limitine bakıyorum. X sonsuza giderken 5x artı 41 bölü x kare eksi 4 değil mi?
Hı hı.
Neyini arıyordum Nida ben burada? Bunların.
Doğru. Ha, en büyük olanları.
Aynen. Yukarıda en büyük olan,
5x
aşağıda en büyük olan.
X kare.
X'leri sadeleştirirsek X'e sadeleştirirsek ne oldu burası? 5 bölü x olmadı mı?
X.
Evet.
O da eşittir. X yerine ne yazacakmışım?
Son.
Sonsuz.
Sonsuz. 5 bölü sonsuz yazdım. Peki 5 bölü sonsuzluk neye eşittir Cenk? 5 bölü sonsuzluk?
Tanımsız değil miydi?
Hayır.
Biraz.
Belirsiz.
Hayır. 5 bölü 0 tanımsızdır.
O zaman bu sıfır mı?
Sıfır.
Aynen öyle.
Sıfır.
Bu da sıfırdır.
Hep karıştırıyorum.
Bu da yatay asimptot. Anladık mı buraya kadar? Var mı sıkıntı? Bakın burada limitini aldığım zaman x'ler gitti. 39 bölü 13'ten de 3 çıktı. Sabit sayı çıktığı için direkt cevaptır. Unutmayın. Bir de şunu da şuraya ekleyeyim ben. Düşey asimptot dediğimiz dikey asimptot anlamına geliyor. Yani dik şekilde olan. Var mı buraya kadar bir sıkıntımız?
Nokta.
Anlamadığımız yer?